Herkese merhaba sevgili öğrenciler. Bugün altıncı sınıf birinci dönem yazılı sorularını size paylaşacağım. Yani çıkabilecek bütün soruları yazdım. Umarım birebir aynısı çıkar. Yine anlamadığınız, çözmemi istediğiniz bir yer varsa lütfen yorumlar kısmından bana yazabilirsiniz. Şimdiden başarılar dilerim. Birinci örneğimizden başlayalım. Diyor ki işleminin sonucu kaçtır diyor. Burada işlem önceliği neresi yapacağız? Parantez içini. Hemen parantezle içlerini yapalım. yirmi yedi bölü üç nedir arkadaşlar? dokuz. Burası dokuz. Yazalım şuraya dokuz çarpı on beşten beş çıkardım. on. Burayı bitirdim. Artı sekiz diyeceğim. dokuz çarpı on doksan. Artı sekiz de buradan geldi. Cevabım doksan sekiz. Tabii ki kolayla başladık. Evet, burada arkadaşlar boşluk doldurmalar var. Aşağıdaki boşluklara uygun olan ifadeleri doldurunuz. İki noktadan nokta nokta doğru geçer. Kaç doğru geçer? İki tane nokta yaptım. Geçti. Başka geçebilir mi? Hayır. Bir nokta deseydi sonsuz olurdu ama iki nokta dediği için bir doğru geçer diyeceğiz. Doğal sayılarda çarpma işleminin nokta nokta elemanı sıfırdır. sıfır nedir çarpmada? altı çarpı sıfır. sıfır. altı nedir? Şey pardon sıfır yutan eleman. Böyle boşluk doldurma da olacağı için her türden sorumuz mevcut. Doğal sayılar kümesinde demiş. Toplama işleminin etkisiz elemanı. Şimdi toplamayı soruyor. üç artı etkisiz dedi. Gene üç. Yani sıfırımız bizim toplamada etkisiz, çarpmada ise yutan elemandır. Üçüncü örneğimiz aşağıdakilerden hangisi altı ile tam bölünür? Bu altı ile bölünme çok karıştığı için direkt bunu hazırladım. altı ile bölünme arkadaşlar iki ve üç ile tam bölünmesi lazım. Tam bölünür demek. Önce ben ikiye bakacağım. iki neydi? Hemen yazıyorum size. iki ile bölünme nedir? Bu arada konuyu da anlatmış oluyorum. iki ile bölünmede son rakamına bakıyoruz. Son rakam sıfır, iki, dört, altı ve sekiz olması lazım. Buna baktıktan sonra üç ile bölünmeye bakacağım. üç ile bölünme nedir? üç ile bölünmede rakamlarının toplamı, rakamlar toplamı üçün katı. üçün katı olması lazım. Evet, bunları hatırlattıktan sonra bakalım. Önce iki ile bölünme. Sonu üç. Bölünmez. Sonu beş. Bölünmez. Sonu sekiz bölünür. Sonu altı bölünür. Tamam, ikiye bölündüler. Ama üçe de bölünmeleri lazım. Rakamları toplayalım. beş artı dokuz artı altı artı sekiz. sekiz, on dört, on dokuz, yirmi sekiz. yirmi sekiz üçün katı mıdır? Hayır, yirmi yedidir. Buna bakalım. altı artı bir artı iki. dokuz. dokuz üçün katı mıdır? Evet, katıdır. O yüzden D seçeneği altıya bölünür. Gelelim dördüncü soruya. Burada bir problem sorumuz var. Kemal diyor bir saatte otuz sayfa kitap okuyabilmektedir. altı yüz sayfalık bir kitabı varmış. Birinci gün beş saat. Hemen yapalım unutmadan. Basamak basamak giderseniz problemi unutmazsınız ve çözmeniz daha kolay olur. beş saatte kaç sayfa kitap okur? beş çarpı otuzdan yüz elli sayfa. Bu birinci gün. Geçtim. İkinci gün ne yapmış? iki saat. iki çarpı otuz. altmış sayfa. Geçtim. Üçüncü gün altı saat. altı çarpı otuz. Bakın sırayla gidiyorum ki işim kolaylaşsın. yüz seksen sayfa. Peki diyor ki tamamını bitirmek için kaç sayfa daha kitap okuması gerekir? Toplayalım bunları. sıfır, sekiz, altı daha on dört, on dokuzun dokuzu elde bir. üç yüz doksan sayfa okumuş. Kaç sayfa kalmış? altı yüzden üç yüz doksan çıkartalım. beş kaldı. iki yüz on sayfası kalmış. Ee, bir saatte kaç sayfa kitap okuyordu? otuz. O zaman iki yüz onu da otuza bölerim. Sıfırları atın, işiniz kolaylaşsın. yirmi birde üç, yedi kere. Yani yedi saat daha kitap okursa Kemal'in kitabı bitmiş olacakmış. Beşinci örneğimiz aşağıdaki işlemlerin sonuçlarını bulunuz demiş. Şunları alalım, altı boyanmasın. Bulalım hemen. Burada gördüğünüz gibi hiçbir parantez yok. İşlem önceliği arkadaşlar çarpma ve bölmedir. Peki çarpma ve bölme aynı işlemde varsa ne yapacağız? En çok kafa karıştıran soru. Ne yapacağız? Sol tarafta yani baş tarafta hangisi varsa önce o yapılır. Burada bölme var. Önce bölmeyi yapacağız. on bölü beş iki. beş çarpı bir beş. Şimdi tekrar yazıyorum. iki artı beş eksi bir. İşlemim bu hale geldi. Azalttım. iki, beş önce artıları toplayın. yedi olur. yedi eksi birden de altı.
Geldim buna. Burada çıkarma var. Hayır. Önce bölmeyi yapacağım. yirmi biri yediye böl üç. Tekrar yazalım. kırk beş eksi üç artı yedi eşittir. kırk beşten yedi topladım. elli iki. Eksi üç kırk dokuz. Cevabım bu. Gayet kolay değil mi? Tabii ben çözünce daha basit hale geliyor. Aşağıdaki işlemlerde diyor sembollerle verilen yerlere gel- gelmesi gereken sayıları bulunuz. Şimdi bunu da özellikle verdim. Ne yapmış? Dağılma özelliği var. on üç çarpı yirmi yedi artı on üç çarpı elli altı. Gördüğünüz gibi üçgen on üç kare elli altı oluyor. Hemen alttakine bakalım. Burada da arkadaşlar yine dağılma özelliği var. Şu üçgenin yerine beş çarpı kırk üç, yani üçgen ne olur? beş olur. Geldim. Eksi beş, gene beş. Üçgen zaten beşte aynısı geliyor. Buradan da anlayabilirdik. Çarpı on sekiz. O zaman karede on sekiz. Bu da yine arkadaşlar dağılma özelliğinden bir soruydu. Evet, yedinci örneğimiz. Nurcan ile kardeşi diyor yetmiş iki kirazı paylaşıyorlar. Nurcan'ın aldığı her beş kiraza karşılık kardeşi dört kiraz alıyor. Paylaşma sonucunda sizce kardeşi kaç kiraz alır? Nurcan ve kardeşi. Nurcan kaç kiraz alıyormuş? beş. beş kiraza kardeşi dört kiraz alıyor. Toplam kaç? Bir kere de kaç kiraz alırlar? dokuz kiraz. E, yetmiş ikiyi bölelim dokuza. Bakalım bir K kaç oluyor? yetmiş ikide dokuz sekiz defa. sekiz koyuyorum şimdi yerine. Nurcan beş K alıyordu. beş kiraz, yani beş kat kiraz. O yüzden beş çarpı sekizden kırk. Kardeşi de dört kiraz alıyordu. dört çarpı sekizden otuz iki. Bana neyi soruyordu? Kardeşini soruyordu. O zaman kardeşi otuz iki kiraz alıyormuş. Aşağıdaki eşitliklerde eksik olan sayıları bulunuz. Bakalım, gördüğünüz gibi değişme özelliği var arkadaşlar. Hiç çözmeye bile gerek yok. dört burada var, burada var. O zaman kare yerine ne gelir? yedi gelir. Hemen yine yer değiştirme özelliği var çarpmaya göre. on iki ise buraya da yedi gelir. Devam edelim. Burada da dağılma özelliği yapmış. Yani yine yer değiştirme, dağılma derken çarpma yok, toplamaya göre. beş var, sekiz var. Geri kalan yuvarlağımız neymiş? on bir olur.
Hiç işlem yapmıyorum. Sadece yerine koyuyorum. Burada dağılma özelliği var. beş çarpı kare. beş çarpı altı demiş. beş çarpı dokuz, o zaman altı oluyor karemiz. Yine dağılma özelliği. Şu kare zaten şu ikisi aynı. Ne olur? sekiz olur. on iki. on iki gelmiş. sekiz çarpı altı dediği için üçgende altı olur. <coughs> Dokuzuncu örneğimiz. Tablomuz var. Buna göre cevaplayalım. Yine bölünebilme kuralı. Bu bölünebilmeler çok karışıyor. ikiye tam bölünen sayılar nelerdir? Sonu sıfır, iki, dört, altı, sekiz olacak. yirmi dört, yüz kırk beş bölünmez, doksan bölünür, yüz seksen dört bölünür. Devam edelim. yüz on yedinin sonu tek bölünmez, iki yüz dört bölünür, elli iki bölünür, kırk dokuz bölünmez. Bu kadar. beş ile tam bölünebilme neydi? Sonu sıfır ve beş olacaktı. Hemen bakalım. Sonu beş, yüz kırk beş, sonu sıfır, doksan. Başka, başka yok. iki tane. altıya tam bölünen sayılar ikiye ve üçe tam bölünecekti. ikiye bölünenleri yazdık. Buradan şimdi üçe bölünenleri eleyebiliriz. Bir daha bakmamıza gerek yok. üçe bölünme rakamları toplamı. Topladım altı bölünür. dokuz bölünür. yüz seksen dördü toplayalım. dokuz, on üç bölünmez. iki yüz dört, altı bölünür. elli ikinin toplamı yedi bölünmez. altıya bölünen üç tane. üç ve beşe tam bölünen, sonu beş olan ve sıfır olan bunlar, bakalım hangisi üçe bölünüyor. Rakamları toplayacağım. beş, dokuz, on bölünmez. dokuz bölünür. Sadece doksan. İkisine birden bölünen. dokuza tam bölünen de neydi? Rakamları toplamı dokuzun katı olacak. Hemen bakalım. dört, altı bölünmez. dokuz, on bölünmez. doksan bölünür. dokuz, on üç bölünmez. dokuz, on üç bölünmüyor. beş, yedi bölünmüyor. altı bölünmüyor. yedi, sekiz, dokuz bölünüyor. yüz on yedi. Şöyle yazdım, yüz on yedi. dokuza tam bölünen de iki tane rakamımız oluyor. Son sorumuz. Burada da A, B, C asal sayılarmış. A çarpı B eksi C on yedi olduğuna göre A, B, C nedir? Bunu çok kişi yanlış yapabilir. Biraz Ayrıntı lazım. Asal sayı nedir? Sadece kendisine bölünen sayılar. on yedide asal vermiş. Böyle sorularda her zaman asal sayı verir. Çünkü başka türlü yapamam. Bunun çarpımları bir ve on yedidir. O zaman bir nereye gelecek? on yedi nereye gelecek? Bana A artı B artı C'nin toplamını soruyor. Hemen on yedi A'ya derim. B eksi C'ye de bir derim. B ile C'nin de asal olması lazım. O zaman ne olur B? B'ye üç veririm. C'ye de iki veririm. Çünkü üç de asaldır, iki de asaldır. Toplamı kaçtır demiş bana. Hemen toplayalım. A'yı on yedi bulmuştum. Artı B'yi üç buldum. Artı C'yi iki buldum. Topladığımda on yedi, yirmi, yirmi iki olur cevabı. Evet arkadaşlar, umarım sınavda aynıları ya da çok çok benzerleri çıkar ve siz yüz alırsınız. Şimdiden kolay gelsin, sonuçlarınızı bekliyorum.